Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle birlikte bana hediye gelen hediyeleri açacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk hediyemize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane kırtasiye markası var. Bir tane de şöyle iki tane poşetimiz var. Şimdi ben önce buna başlamak istiyorum. Böyle e, kalpli bir tane kutu var. Bakalım içinden neler çıkacak. Oo. Arkadaşlar çok güzel bir tane saç çıktı. Şöyle e, koyu ve açık tondan e, giden pembe bir saç çıktı. Çok güzel. Oo, aman tanrım. İçinde de şöyle şekerler var. Şekerlerin içinde de şöyle bir tane inci bir tane kolye var arkadaşlar. Çok beğendim kesinlikle. Şeker, çikolata falan ne bulursa koymuşlar. Ama çok güzel olmuş. Buradan bana bu hediyeyi alanlara öncelikle çok teşekkür ediyorum. Evet, bu hediyemizi bir kenara koyuyoruz. Şimdi diğer hediyemize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer hediyemize geçtik. Şimdi bu poşet çok ağır ve evet, e, doğruyu söylemek gerekirse çok merak ediyorum. O zaman bakıyorum içine. Bakın arkadaşlar, şöyle rengarenk popit kalemlik. Şöyle patlatalım bakalım sesi nasıl geliyor. Çok güzel arkadaşlar, bayıldım. İçi de şöyle. Çok güzel vallahi, çok beğendim. Popit kalemliğimi koyuyorum kenara. Şimdi vay canına. Gerçekten çok güzel böyle kelebek resimli bir tane e, arkadaşlar defter var. İçi de şöyle. İçi çok güzel arkadaşlar. Tek kelimeyle bayıldım buna da. Şimdi aa, çok tatlı. Benim eskiden bir kedim vardı arkadaşlar. E, Molly diye. Ama kaçtı. E, o yüzden çok e, artık göremiyorum kedimi. Çok üzüldüm. Yani kaç, nereye kaçtı da bilmiyoruz. Aslında bayağı bir uzun hikayesi var. Yani anlatsam beş on video e, gider yani. E, evet, bu kediliği de çok beğendim. Bunun da içi böyle.
Kediliği de koyuyorum. Şimdi aa, çok güzel. Bakın arkadaşlar şöyle üç boyutlu bir tane şey var. Şu an siz belki göremiyorsunuz ama şöyle ışığa tutunca gözüküyor böyle üç boyutlu olduğu. Çok güzel. Bunun içi de böyle kareli defter arkadaşlar. Çok güzel. Bunu da kenara koyuyorum. Şimdi bakalım bakalım. Bakın. Bir popit arkadaşlar. Bu bir popit. Ee, bakalım nasıl patlıyor. Buna da bir bakalım. Çok güzel patlıyor. Hemen şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Popitimi de kenara koydum. Şimdi vay. Ben normalde süslüye bayılırım. Tek kelimeyle yani resmen e, tam bir süslüyüm diyeyim size açıkçası. Ve burada da simli kalemler var. Simli jel. Çok güzel. Bunlara da çok bayıldım. Gerçekten çok güzel. Şimdi evet, bir de böyle sarı. Sarı en sevdiğim renk benim. Sarıyı çok severim. İnsanın içini açar. Aslında rengarenkleri de çok severim. Rengarenk böyle renkler, gökkuşağı falan. Evet, böyle bir tane sarı kalemimiz var. Bir tane de mor kalemimiz var. Uçlarında da e, silgileri var arkadaşlar. Bunu da kenara koydum. Ve evet, bu kadar. O zaman arkadaşlar, öncelikle videomu izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.